Tontik patlıcanlarla yapacağım akşam yemeğini hazırlamak üzere içerisine koyacağım pirinci pişirmeye başladım. Bir parça tereyağını tencereye aldım. Üzerlerine yeşil mercimek ve kinoa şehriyelerini ekledim. Yarım bardak basmati pirinci yıkadım, ekledim. Şöyle bir karıştırdım ve üzerlerine bir bardak soğuk su koydum. Kapağını kapattığım pilav düşük ısıda güzelce pişerken ben de patlıcanları hazırlamaya başladım. İkiye böldüğüm tontik patlıcanları ince uzun şeritler halinde kestim. Soyacakla yapmaya çalıştığım kesme işlemi istediğim performansı vermediği için bıçakla devam ettim. Yağı oldukça az kullandığım için yapışmamaları için bir yağlı kağıt serdim. Patlıcan dilimlerinin küçük kısımları içe gelecek şekilde dizdim. Tabanı da patlıcanla kapadım. Tuzunu, pul biberini ve zeytinyağını ekledim. Patlıcanların üzerine pilavı ekledikten sonra boşlukta kalan bir yer olursa diye kestiğim patlıcanın diğer yarısından iki parça ayırdım. Kalan patlıcanı fırında baharatla pişirmek üzere küçük parçalar halinde böldüm. Tencereye aldım, baharatını ve zeytinyağını ekledim. Güzelce pişen pilavı ocaktan aldım. Tahta kaşık yardımıyla patlıcanların üzerine yerleştirdim. Tüm tabanı pirinç pilavıyla kapladıktan sonra patlıcanları kapattım. Ortadaki açıklık için de daha önceden kestiğim parçalardan koydum. Kalan şuncacık patlıcan parçalarını da çiğken yedim, oldukça beğendim. Patlıcanlı pilav için biber ve domates salçalarını karıştırdım. Üzerlerine minik domateslerden kestim, fırına gönderdim. Bir parça tereyağını baharatla erittim. Fırından çıkarıp yoğurtladığım patlıcanlı pilavın üstüne ekledim.